Ee, öncelikle Lisi takımını tebrik eder. İnşallah e, final yolunda kupaya uzanırlar diyorum. Dostluk çerçevesi içinde güzel bir müsabaka izledik. E, maçtan konuşacak olursak ilk yarıda bayağı bir fizik kondisyonumuz güzeldi. Maç dengeliydi. Olmadı. Sağlık olsun. İnşallah bir dahaki turnuvalara Lisi, Lisi takımını tekrar tebrik eder. Başarıların devamını dilerim.
Teşekkür ederim. Lisi tabii bizim kardeş takımımız. Onlara önündeki maçlara başarılar diliyoruz. Ee, bize göre Business Cup yönetimi bizim şevkimizi, hırsımızı, özgüvenimizi bizden aldı. Ee, bizden alınca maalesef son bir iki maçtır e, pek güzel oyun sergileyemedik. E, buna bağlıyoruz. E, rakip takımın tabii önündeki maçlara tekrar e, iyi, başarılı bir mücadeleler vermesini canı gönülden istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.